Karayolları Bölge Müdürlüğü TEM Otoyolu Düzce bağlantısında yol onarım ve bakım çalışması başlattı. Fisko Birlik kavşağında sabah saatlerinde başlatılan çalışmanın Bahçeşehir istikametinde devam edeceği ve yine çalışmaların 2 gün süreceği öğrenildi. Yetkililerden alınan bilgiye göre karayolları ekipleri vatandaşların mağdur olmaması için kavşak içerisinde uyarı levhaları ve işaretlemeler yaptı. Bolu ve Kaynaşlı istikametini kullanacak araçlar için Eski Bolu Caddesi Adliye istikametine yönlendirme yapılıyor. Bahçeşehir ve Kuzey Çevre Yolu istikametine gideceklerse şehir merkezi istikametine yönlendiriliyor. Kuzey Çevre Yolu ve Bahçeşehir'e gitmek isteyenlerin Yığılca Yolu ve Metek TOKİ yolunu kullanmaları gerekecek. Kapanan yoldan ötürü Fisko kavşağında uzun araç kuyrukları oluşurken polis ekipleri kavşak içerisinde trafiği yönlendirmeye çalışıyor.